Efendim, partnerinizin siyasi görüşü sizin için önemli midir?
Kesinlikle evet.
Farklı fikirlerde olduğunuz oldu mu hiç?
Hayır.
Ee, iktidarı mı destekliyorsunuz yoksa muhalif misiniz?
Her ikisini de desteklemiyorum.
Yani AK Partili bir insanla sevgili ya da eş olur muydunuz?
Hayır, olmazdım.
<laughs> Muhalif sayılıyorsunuz bu durumda.
Ama C H P'li birisiyle de olmazdım.
Ee, yani muhalefetin de bu zamanda çok sağlam bir muhalefet olduğunu söyleyemeyiz elbette.
Evet.
Ee, C H P'ye eleştirileriniz nelerdir? Siz aydın bir beyefendiye benziyorsunuz.
Neden soruyorsunuz?
Sokak röportajı.
<laughs> Sadece C H P'yi değil, hem AK Parti'yi yani iktidarı hem C muhalefeti eleştirdiğim konu akılcıl, akılcıl ve mantıklı düşünemedikleri ve davranamadıkları için.
Biz kesinlikle tarafsızız bu arada. Ee, Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
İnsan olan kadın.
Peki e, Rus kadınların veya Rusların buraya gelmesi burayı nasıl etkiledi?
<laughs>
Antalya'yı nasıl etkiledi?
Bence fark etmiyor. Yani bir Almanlar, Almanlar, Macarlar gelirken nasıl etkiliyorsa onlarınki de o kadar oldu.
Geçen nasıl etkiliyor?
Nasıl etkiliyor? Bir kere, e, toplumsal ahlak açısından etkiliyor. İkincisi, e, düşünce yapılarımız farklı olduğu için onlar, e, kendilerini Avrupalılar gibi bizden daha üstün olduklarını zannettikleri için, bize tepeden bakmaya çalıştıkları için ve bizim milletimizin de maalesef yabancılara biraz böyle lüzumundan fazla aşırı sempati değil, yalakaca davrandıkları için, e, o ikisi arasında fark var çünkü.
Hı hı. Sempati duydukları. Fark var, evet.
E, dolayısıyla olumsuz etkiliyor tabii ki. Yani yabancıların, e, içimize gelmeleri ya, olumsuz etkiliyor.
Asimile söz konusu.
Tabii ki yani Türkiye'de Türkler yabancı konumunda kaldılar neredeyse.
Her açıdan, her yerde.
Evet. E, artı mesela Avrupalıların buraya gelmesinden biz rahatsız değiliz. Turistlerden mem- memnun olabiliriz. Ama mesela turizm politikalarımız oldum olası hep yanlıştı bizim. Büyük oteller, beş yıldızlı oteller, işte ne bileyim tam pansiyon oteller e, aslında Türkiye'ye para kazandırmıyor. Pansiyonculukla eğer turizm yapılabilseydi, nicelik olarak kalabalık değil ama nitelik olarak kaliteli insanların Türkiye'ye gelmesi turist olarak sağlanabilseydi, turizmden biz de istifade edebilirdik. Hem maddi hem manevi. Onlar da keyif alabilirlerdi. Ama şu anda tamamen aptalca yaşayan, tüketime de dönük yaşayan ve hiçbir katkıları olmayan, maddi manevi hiçbir katkıları olmayan turistlere sahibiz.
Düşük kaliteli turistler.
Mesela günde iki kere, çok affedersiniz, büyük abdeste çıkan bir turist olduğunu düşünelim. Türkiye'ye bıraktığı para ekolojiye verdiği zararı karşılamaz bile.
Güzel özetlediniz.
Bu anlamda çok aptalca bir e, turizm politikamız var.
Evet.
Merhabalar, sağ olun, teşekkür ederim.
Abi nerelisiniz?
Sivas.
Hoş geldiniz. Antalya tatile mi geldiniz?
Yok, tatil burada oturuyorum.
Evli misiniz, bekar mısınız?
Evliyim.
Efendim, yengenin siyasi görüşü sizi ne kadar alakadar ederdi?
Vallahi siyasi görüş falan kalmadı, ortalık karışık. Kime, kime vereceğimi daha kesin ben.
Yani, yo yo oyunuzu sormuyorum.
Evet.
Yengeyle farklı siyasi görüşe sahip olsaydınız,
Değilim, değilim. Değilim. Farklı görüşte şey değilim.
farklı görüşe sahip olsaydınız sorun olur muydu?
Oluyor işte, oluyor, görüyor. Televizyonlarda şey diyoruz, dinliyor, gazetelerde okuyoruz. Ailelerin birbirine nasıl şey yaptığını her gün. Bunun bir önlemini alamazlar mı?
Daha detaylı anlatabilir misiniz?
Tabii. İnsanları kışkırtırlarsa açık oturumda aileyi birbirine düşürdüler. Olacağı bu. Böyle bir şey.
Aileyi neden birbirine düşürdüler?
Evet.
Sizce efendim?
Şimdi geçmişte böyle bir şey yaşanmadı hiç. Bu yeni çıktı. Uzaklaştırma nereden çıktı uzaklaştırma? Yani aile arasında sorun olur da.
Yani kadına şiddet, e, tabii ki siz, siz iyi davranıyorsunuz diye tahmin ediyorum da.
Ya şimdi kadının hiçbir suçu. Kadının hiçbir suçu yok. Kadınlarda da suçlu olanlar oluyor.
İlişkide her zaman iki taraf da suçludur.
Erkekte de oluyor. İki taraflı tabii ki. Sen uzaklaştırma verirsen efendime söyleme neyse şey çok. Bunlar yanlış şeyler. Yanlış şeyler. O şeyi yanlış yaptılar. Yanlış. Birçok şey var yanlış yaptıkları yanlış.
Abi size hiç uzaklaştırma verildi mi?
Efendim?
Size hiç uzaklaştırma verildi mi?
Verilmedi ama ben üzülüyorum yani. Böyle bir şey ailede yaşanmaması lazım. Biz böyle görmedik böyle bir şey.
Abi şiddet middet göstermeden erkek uzaklaştırma verilmez ki.
Ya veriyorlar işte, duyuyoruz. Adam aile sonra hanımın karakola telefon ettiğinde evden uzaklaştırma veriyor. Ben tanıdıklarım oldu birkaç tane.
Hı hı.
Yani o da şiddet uygulayacak bir insan değil yani.
Abi peki.
Eskisi gibi aile büyükleri bir araya
Ha?
Evet.
eskisi gibi aile büyükleri.
Evet böyle bak aile sorunu olur da böyle uzaklaştırma falan yoktu. Olur, her ailede olur.
Aile büyükleri ne?
Eskisi gibi aile büyükleri bir araya girerse, uzlaştırırsa
Evet. Ya bir şey olmuyordu zaten ablam, bir şey olmuyordu böyle. Diyorsun, karış, barışıyor. Oluyor, aile arasında sorun oluyor, barışıyor. Yani böyle yok uzaklaştırma, yok ceza bilmem ne, böyle şeyler yok değil.
Abi peki.
Bu yeni, bunu, bunu söylemiyorlar, anlatmıyorlar. Sürekli aileyi birbirine takıyorlar, televizyon açık oturumlarda filan. Yani çok bize uygun bir şey değil bunlar. Doğru bir şey değil toplum olarak.
Abi peki Antalya'ya geldiniz. Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Ya bizim şeyle için biz Allah'a elhamdülillah Müslümanız yani. Biz yabancıyla ne şeyimiz olur yani. Ben öyle tabii ailemin dışında ben kimseye şey görmem de. Niye kendimiz, ailemiz, evet niye başkasına biz özenek yani?
Türk ve Müslüman kadın diyorsun.
Özenti niye yapalım yani?
Kral, kral, kral.
Yabancı bize özensin. Biz yabancının neyine özeneceğiz de özeniyorlar. Ya görüyoruz işte Filistin'de falan yaptıklarını.
Evet.
Gördük işte, yaşadık. Yani
Abi başka söylemek istediğiniz bir şey varsa dinleyebilirim.
vallahi çok şey var da söylemek istemiyorum.
Tamam.
Çünkü söylesek suçlu duruma düşerik bakarsın yani, anladın.
Ya.
Ama ben memleketimi seviyorum.
Anladın mı? Memleketim seviyorum. Kalkınmasını da istiyorum.
Hı hı.
Memleket kalkınmazsa sorun çok olur.
Abi yanlış yapılmışsa memleket. Hocamla konuş. Hocam çok güzel.
Farklı, farklı bir şey düşünmüyoruz.
Tabii. Hı hı.
Ee, aile toplumun temel taşı. Aile kalkınmazsa toplum kalkınmaz. Ailede birlik, beraberlik en ön planda tutulması gereken şeyler.
Hı hı.
Yani e, toplum kalkınma, kalkınabilmesi için ailenin bütünleşmesi gerekir.
Evet.
Ceza ne kadına ne erkeğe yakışan şeyler değil. Bizim toplum sevgi toplumu.
Sevgiden eser kalmadı ama hocam.
Valla o aileden aileye fark ediyor. Şimdi sevginin bilirsiniz ki beş çeşidi var. Kişisel sevgi, evrensel sevgi, toplumsal sevgi, ilahi sevgi, menfaat sevgisi. Menfaat sevgisini ön planda tutulduğu zaman toplumda sevgi çözülür. Diğer dört sevgi yok olur.
Evet.
Onun için toplumda sevgiyi yaygınlaştırmamız gerek.
Hocam bir öneri verecek olsaydınız gençlere ne söylerdiniz? Şöyle bir cümlelik, iki cümlelik bir öneri alalım.
Yani e, biz de öğretmenlerde sevgi, saygı, sabır, sebat, sıhhat, samimiyet düsturumuzdur. Ee, bu düstur içerisinde toplum kaynaşabilir, toplumda sevecenlik artar, ee, toplumu bağlayan bağlarımız vardı. Geçmişteki yaşlarımızda bunları çok iyi görüyoruz. Ama yeni yetişen nesilde sevgisiz bir alışkanlık var. Bunu önlemek okulun, toplumun ve ailenin görevi. Ne kadar üzerine düşerse toplum o kadar düzelir.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Müthiş Türkçenizle bize röportaj verdiğiniz için. Aleyna Nur T V'de yayınlanacaktır. İzleyebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Göreviniz için kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Her şey gönlünüzce olsun.
Sizin de çok teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.